İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Putin ve Zelenski ile görüştü. Cumhurbaşkanı Erdoğan, bugün öğle saatlerinde Rusya Devlet Başkanı Putin ile telefonda görüşerek kara harekatı mesajı verdi. Erdoğan, Putin'in ardından Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile görüştü. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, görüşmede, enerji başta olmak üzere Türkiye-Rusya ilişkileri ele alındı, tahıl koridoru ve terörle mücadele dahil bölgesel konular değerlendirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, görüşmede, ortak gayretlerle şimdiye kadar 13 milyon tonun üzerinde tahılın ihtiyaç sahiplerine ulaşmasını temin ettiklerini, tahıl koridoru kapsamında farklı gıda ürünlerinin ve tedrici surette başka emtianın da ihracına yönelik çalışmalara başlayabileceklerini ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya-Ukrayna arasındaki savaşın en kısa zamanda sona erdirilmesinin samimi temennileri olduğunu dile getirdi.